Merhaba arkadaşlar, ben Kindred. Bugün bir podcast işini yaparken stereo bir kanalı monoya çevirmekte çok zorlandım. Birçok müzik programı kullanmama rağmen uzun bir ses dosyasını kayıpsız bir şekilde monoya bir türlü çeviremedim. Yani çevirdim de süreleri pek uymadı. 1 saat 10 dakikalık bir ses dosyası 1 saat 9 dakika 45 saniyeye falan düşüyordu. Yani arada 15 saniyelik bir kayıp vardı. Bu kaybın ne olduğunu teker teker kontrol etmem çok zordu. Birçok program denedim fakat yapamadım. Ben de bunun üzerine araştırdım ve Audacity diye bir program buldum. Daha önceden böyle bir program kullanmıştım. Fakat aynısı değildi. Eski bir program olmasına rağmen olayları hiç kompleksleştirmeden kullanışlı arayüzünden dolayı rahatça yapabiliyorsunuz. Ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Neyse, şimdi asıl konumuza geçelim. Öncelikle tarayıcınızı açın ve arama kısmına Audacity yazın. Karşınıza ilk çıkan sayfaya girin. Yani audacityteam.com sayfasına girin. Karşımıza çıkan sayfada Download Audacity yazan butona tıklayın. Açılan sayfada Download Audacity for Windows, Mac or Linux yazısına tıkladıktan sonra işletim sisteminize göre seçim yapmanız gerekiyor. Ben burada Windows seçiyorum. Bu şekilde programımızı indirmiş oluyoruz. O zaman şimdi kuruluma geçelim. İnen dosyamızı çalıştırdıktan sonra bizden dil seçmemizi isteyecek. Ben burada İngilizceyi seçiyorum. Bunun nedeni eğitim videolarını genel olarak yurt dışı kaynaklı izliyorum. Çünkü içerik daha fazla. Dilimizi seçtikten sonra tamama basıyoruz. İki kere Next butonuna bastıktan sonra bize konum seçmemizi söylüyor. Konumumuzu da seçtiysek Next butonuna basıyoruz. Başlat menüsüne kısa yol oluştur kısmı geliyor. Burada da Next diyoruz. Programımız kuruluyor ve kurulduktan sonra lisans sözleşmesini kabul edip Next'e basıyoruz. Ve son çıkan pencerede de Finish'e basıyoruz. Programımız direkt açılıyor. Önümüze çıkan küçük pencereyi kapatıyoruz ve programın arayüzü gördüğünüz gibi karşımızda. Diğer ses programları gibi sesleri sürükleyip içine atabilirsiniz. Ben bir stereo ses dosyası sürüklüyorum. Bu dosyanın uzunluğu bir saati geçik. Ses dosyasını içeri attıktan sonra oluşan ses kanalının hemen sol üst kısmında çarpı işaretinin yanında dosya adı yazıyor. Bu dosya adına tıklıyoruz. Burada Split Stereo to Mono yazıyor. Ona da tıklıyoruz. Bu hareketimizle stereo bir ses kanalını ikiye bölmüş olduk. Yani soldaki sesler mono olarak farklı bir yerde, sağdaki sesler mono olarak farklı bir yerde. Bu yöntemle farklı işlerde yapabilirsiniz. Neyse, madem kanalımızı ikiye böldük, artık istemediğimiz kanalı çarpı işaretine basıp kaldırabiliriz. Bunu da yaptıktan sonra sol üstte yazan File butonuna basıyoruz. Çıkan seçeneklerden Export'un üzerine geliyoruz. Buradan da istediğiniz formatı seçebilirsiniz. Ben MP3 olarak çıkaracağım için Export as MP3 seçeneğine basıyorum. Eğer ki MP3 çıkaracaksanız sizlerin de bilmesi gereken bir şey var. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben average olarak seçtim. Çünkü diğer seçeneklerde 192 kilobit per second yoktu. İstediğinizi yapabilirsiniz. Fakat dosyanızın kesinlikle mono çıkmasını istiyorsanız burada Force Export to Mono seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Eğer ki mono bir kanalı stereo yapacaksanız yine buradan Joint Stereo veya stereo seçeneğini seçebilirsiniz. Ayrıca burada dosyamızın konumunu ve adını seçiyoruz. Burayı da geçtikten sonra save yapıp dosyamıza artık kavuşabiliriz. Sizlere bu küçük bilgiyi vermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.